Ormanlık alanda çıkan yangın yaklaşık bir saatlik çalışmayla söndürüldü. Gaziantep'in Nizip ilçesine bağlı Altındağ mahallesindeki ormanlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye beş itfaiye aracı ve on iki personel sevk edildi. Nizip'in yanı sıra il merkezinden de giden itfaiye ekipleri yaklaşık bir saat süren yoğun mücadele sonucu yangını kontrol altına aldı. Rüzgarın etkisiyle zaman zaman zor anlar yaşatan alevler ekiplerin başarılı çalışmalarıyla tamamen söndürüldü. Yangında çoğunluğu meşe palamudu olmak üzere yaklaşık beş dönüm arazideki ağaçların küle döndüğü öğrenildi.